Birinci Bölüm. Ondan öncesi Mekke. İki cihan güneşinin doğması yaklaşmıştı. Fakat Mekke en karanlık günlerindeydi. Hazreti Cebrail tarafından Adem peygamber zamanında yapılan ve daha sonraki asırlarda Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından eski temelleri üzerine tekrar inşa edilen Kabe, aradan geçen zamanda putlarla doldurulmuş ve müşriklerin uğrak yeri olmuştu. İbrahim peygamberin Hanif adıyla bilinen dinine uymaya çalışanlar da hac mevsimi geldiğinde buraya koşuyordu. Mekke'nin sokakları insan doluydu. Çok insanda çok ticaret demekti. Bu yüzden şehir bir ticaret merkezine dönüştü. Mekke'yi yönetenler hallerinden son derece memnun görünüyordu. Çünkü çoğu ticaretle uğraşmaktaydı. Eğer bir de suları bol olsaydı hiçbir şehir Mekke ile başa çıkamazdı. Rüyadaki emir. İbrahim peygamber Allah'ın emri üzerine eşini ve oğlunu çöle götürdükten sonra bir ağacın altına bırakmıştı. Burası zamanın geçmesiyle sadece temelleri kalan ve kısmen kuma gömülen Kabe'nin yanı başıydı. Suları bir süre sonra bitince Hazreti Hacer oğlu İsmail için telaşlandı. Sağa sola koşuşmaya başladığında Hazreti Cebrail geldi ve Allah'ın izniyle zemzem suyunu buldu. Zemzem o bölgeye hayat vermişti. Arkasından Kabe inşa edildi. Bu yüzden birçok insan o bölgeye akın edip yerleşti. Yemen'den gelmiş olan Cürhüm kabilesi de bunlar arasındaydı. Ne yazık ki bunlar da zamanla azıttı. Kabe'ye hediye edilen mallara el koydular. Ziyarete gelenleri soydular. Buna direnenleri döverek öldürdüler. Allah sevgili Resulünün doğum yeri, kıblesi ve vatanı olacak Kabe'sine zarar veren bütün kavimler gibi onları da cezalandırdı. Zemzem suyu kesilerek yok oldu ve büyük seller yüzünden yeri kayboldu. Birkaç asır boyunca zemzem suyu tamamen unutuldu. Fakat alemlere rahmet olan peygamber geliyordu. Onun doğacağı yer susuz kalmamalıydı ve bu su elbette ki zemzem suyuydu. Peygamberimiz Hazreti İbrahim'in soyundan geldiği için ayak izlerine varıncaya kadar ona benzerdi. Bu nedenle Hazreti İbrahim ve ailesi için verilen zemzem, ahir zaman peygamberi zamanında tekrar çıkacak, suyun bulunması da o yüce misafirin şefkatli dedesine Abdülmuttalib'e nasip olacaktı. Abdülmuttalip peygamberimizin dünyaya gelmesinden kısa bir süre önce bir rüya gördü. Bu rüyasında ona yürekleri serinletip kandıran suyu ara, zemzemin yerini kaz. Onu bulduğun zaman artık onun suları hiç kesilmez. O sana dedelerinden mirastır deniyordu. Abdülmuttalip yine rüyadayken o kuyu nerede diye sorunca yarın sabah bir alaca karganın gagasıyla kazacağı yerde ve bir karınca yuvasının yanındadır denmişti.
Emredilen şey. Abdülmuttalip sabahın olmasını zor bekledi ve gün ağarır ağarmaz oğlu Haris'le birlikte Kabe'ye geldi. Abdülmuttalip'in diğer oğulları ve bunlardan biri olan Hazreti Abdullah ki peygamberimizin babası henüz doğmamışlardı. O sırada rüyasında söylenen karga iki putun arasını gagalıyordu. Yakında da bir karınca yuvası vardı. Oğlu Haris'le birlikte işe koyulduğunda kazdıkları çukurdan önce çanak ve çömlek parçaları, daha sonra da ok, mızrak ve kalkan gibi silahlar çıktı. Onları izleyenler yanlarına koşarak bu putların arasında kurban keseriz, gidip başka yere kazın dediler. Müşriklerin amacı putları korumak değil, çıkan eşyalardan bir pay almaktı. Abdülmuttalip heybetli bir insandı ve kılıcını çekince herkes ondan ürkerdi. Nitekim öyle oldu. Bana emredilen şeyi yapacağım diyerek işine devam etti. Zemzem'den sonra Mekke. Zemzem'in bulunmasıyla birlikte Mekke'nin şanı daha da yüceldi. Birçok ülke bu durumu kıskandı. Yemen de bunların başındaydı. O zamanlar Habeşistan Krallığı'na bağlı olan bu ülke Ebrehe adlı bir vali tarafından yönetiliyordu. Ebrehe krala yaranmak için çok muhteşem bir kilise yaptırmayı düşündü. Bu mabedin hiçbir yerde benzeri olmamalı ve böylelikle Kabe'nin şöhreti sarsılmalıydı. Fakat bu iş için de çok fazla para gerekiyordu. Ebrehe sonunda bir çözüm buldu ve Bizans İmparatorundan maddi destek alarak kiliseyi birkaç yılda bitirdi. İçerideki süslemeler altın ve gümüştendi. Dışı ise en kıymetli taşlarla kaplanmıştı. Kulleis adı verilen kilise bittiğinde Ebrehe bir mektup yazıp krala şöyle dedi. Sizin için öyle muhteşem bir mabet yaptım ki ne Arabistan'da ne de Fars ülkesinde, yani İran'da onun gibi bir eser yapılmış değildir. Arapların hac yapmak için Kabe yerine bu mabede gelmelerini sağlamadıkça rahat etmeyeceğim. Ebrehe'nin mabedi kısa bir zaman içinde ün saldı. Birçok insan merak edip onu görmeye geldi. Fakat bu ziyaretler turistik bir seyahati andırıyordu. Ticarete fazla bir katkısı olmadı. Oysa Mekke sokakları ana baba günüydü. Peş peşe gelen kervanlar en kıymetli mallarını burada boşaltır, yeni mallar yükleyerek dönerdi. Mekke'nin yıldızı gitgide parlıyordu. Kısa bir süre sonra iki cihan güneşi doğacaktı. Ebrehe'nin yemini. Kulleys Kilisesi'nin şöhreti Araplar arasına yayılınca Kinane oğullarından Nevfel adında bir genç Yemen'e gizlice gidip o mabedi kirletti. Hatta dışını bile berbat etti. Sonra kaçıp Mekke'ye döndüğünde bu olayı her tarafta anlattı. Ebrehe bu olayı duyduğu zaman Araplar Kabe'nin şöhretini engellediğim için böyle yaptılar diyerek Mekke'de taş üstünde taş bırakmamaya, onu yakıp yıkmaya yemin etti. Kulleys Kilisesi'ni yaparken Bizans İmparatorluğu'ndan destek alan Ebrehe, Kabe'yi yıkmak için de başka kraldan, Habeş Meliki'nden yardım istedi. Bu sefer para değil, Kralın dillere destan olan filini istiyordu. Mahmud adıyla tanınan bu dev fil, Ebrehe'nin ordusunun başında yer alacak, önüne gelen her şeyi ezecek, tabii ki Kabe'yi de yerle bir edecekti. Ebrehe'nin arzusu Habeş Meliki tarafından uygun görüldü ve dünyada bir eşi daha olmadığı söylenen bu fil süslenip püslenerek Yemen'e gönderildi. Mekke'ye doğru. Ebrehe Mekke'ye doğru yola çıkınca Arap kabilelerinden bazıları ona karşı koymaya çalıştılar. Fakat mağlup oldular. Ebrehe'nin ordusu son derece büyüktü ve önünde bulunan fil herkesin gözünü korkutuyordu. Ebrehe, Mekke yakınlarındaki Muhammis bölgesine geldiklerinde bir suvari birliğini öncü gönderdi. Böylelikle Arapların ne yaptığını araştıracak ve eğer bir tuzak varsa öğrenecekti. Öncü kuvvetler hiçbir direniş görmeden Mekke'ye yaklaştılar. Şehirdeki hayat gayet normaldi. Panik havası yoktu. Bütün otlaklar deve ve davarlardan oluşan sürülerle doluydu. Buradaki iki yüz deve ise Mekke'nin reisi Abdülmuttalib'e aitti. Ebrehe'nin askerleri ordularının yiyecek ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla ne kadar sürü varsa hepsine el koyarak götürdüler. Ebrehe Abdülmuttalib'e bir elçi göndererek "Sizinle savaşmak niyetinde değilim. Kabe'nizi yıkmak için buraya geldim. Bana karşı koymazsanız kanınızı akıtmam. Eğer siz de savaş istemezseniz reisiniz hemen yanıma gelsin" dedi. Abdülmuttalip elçiye cevap verip "Biz de kendisiyle çarpışmak istemeyiz. Zaten buna hiçbir zaman gücümüz yetmez. Ama Ebrehe çok iyi bilsin ki Kabe Allah'ın evidir ve yine bilsin ki onu koruyan da Allah'tır" dedi. Deve alışverişi. Abdülmuttalip Ebrehe'nin yanına gittiğinde uzun ve heybetli vücudu, güzel giyimi, etkili konuşması ve saygıdeğer halleriyle onu çok etkiledi. Elçiye söylediklerini ona da tekrarladıktan sonra "Askerlerin develerimi almış, onları hemen bana gönder" dedi. Ebrehe alaycı bir tavırla "Yanıma geldiğinde seni büyük bir adam zannetmiştim. Oysa ki konuşunca pek de öyle olmadığını gördüm. Ben senin ve atalarının mabedini yıkmaya geldiğim halde sen kendi develerinden söz ediyorsun" dedi. Abdülmuttalip, "Ben sahip olduğum develer adına konuşuyorum. Kabe'nin sahibi ise Allah'tır. Onun hakkında konuşmak bana değil Allah'a düşer" dedi. Ebrehe bu cevaba çok kızmıştı. "Kabe'yi bana karşı hiç kimse koruyamaz" diye bağırdığında Abdülmuttalip, "Onu korumak Allah'ın işidir. İşte sen, işte Allah" diyerek gitti. Ebrehe kendisine açıkça meydan okuyan Mekke reisinin develerini geri gönderdi. Abdülmuttalip onları kurban ederek fakir halka dağıtmak istiyordu. Fakat düşman kapıya dayanmıştı. Mekke'nin hemen boşaltılmasını ve insanların dağlara çıkıp kuytu yerlere saklanmasını emretti. Daha sonra Kabe'ye gidip dua etti. Mekke boşaldı, Kabe'nin korunması onun sahibi olan Allah'a bırakıldı.
Hücum saati. Ebrehe'nin hücuma geçtiği gün beş yüz yetmiş yılının Muharrem ayının on yedinci günüydü. Günlerden de pazardı. Boş bir şehri yakıp yıkmak elbette ki kolaydı. Hücum emri verilince öndeki fil bir anda yere çöktü. Onu kaldırmak için her yolu denediler. Sonunda başardılar. Fakat fil Yemen ya da Şam yönüne çevrilince koşuyor, Kabe'ye çevrilince yere yığılıyordu. Kabe'yi ezmek için getirilen fil sağa sola koşarak birçok askeri ezdi. Filin bu hareketi onlar için çok açık bir ihtardı. Fakat Ebrehe'nin gözü hiçbir şey görmüyordu. Hücuma devam etti. Kabe'yi yıkmak için koşuşan askerleri o sırada deniz tarafından gelen kuş sürüsüne pek önem vermediler. Kur'an'da da Ebabil adıyla geçen ve kırlangıçlara benzeyen bu kuşlar, biri gagalarında, ikisi de ayaklarında olmak üzere üç tane taş taşıyorlardı. Bu kuşlar ordunun üzerine geldiklerinde taşları bıraktılar. Taşlar küçüktü ama Ebrehe'nin günahları gibi ağırdı. Bir mermi etkisiyle dokunduğu her canlıyı perişan etti. Askerlerin birçoğu kesilmiş başaklar gibi yere serildi. Bu taşlarla yaralanıp kaçanlar da olmuştu. Fakat onlar daha sonra birer birer öldüler. Ebrehe de bunlar arasındaydı. Kuşların attığı taşlar ordudaki hayvanların çoğunu öldürmüştü. Fakat Kabe üzerine gitmemenin bir mükafatı olarak Mahmud adında fil sağ kurtuldu. Taş yağmuru kesilince korkunç bir yağmur başladı. Arkasından bir sel gelip askerlerin ölülerini silip süpürdü. Sağ kalanlar. Daha önceki azgın kavimlerin bazılarını sesle, bazılarını da suyla helak eden Rabbimiz, Allah'ın evi yani Beytullah olarak tarif edilen Kabe'yi yıkmak isteyenlerin acıklı sonlarını Kur'an-ı Kerim'de Fil suresinde şöyle anlatır. Rabbinin o fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine bölük bölük kuşlar gönderdi. Onlara pişirilip sertleştirilen balçık taşları attılar. Rabbin onları sanki güvelerin yiyerek delik deşik ettiği hububat çuvallarına döndürmedi mi? Kabe dünyaya gelmesine sadece elli dört gün kalmış olan Peygamberimizin hem kıblesi hem de vatanıydı. Bu yüzden de Allah onu Ebrehe'den korudu. Bunun için kuşlar gönderilmişti. Daha ileride ise örümcek ve güvercinler işbaşı yapacaktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğunda Kabe'yi yıkmak için Mekke'ye gelen askerlerden bazıları henüz yaşamaktaydı. Hazreti Aişe validemiz yıllar sonra bu askerlerden ikisini görerek şöyle demişti. Ben Kabe'yi yıkmak için geldikleri sırada Ebrehe'nin filini süren ve ona yiyecek verip bakımını yapan iki askere Mekke'de rastladım ki her ikisi de kör ve yatalak bir durumda dileniyorlardı.